Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün size kimsenin yapmadığı bir şey yapacağız arkadaşlar. Şurayı kapatalım bir. Heh. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Ee, hemencik bir nedir portal yapalım. Şimdi yapacaklarımızı iyi izleyelim. Kim bazılarının aklında kalmıştır ve Minecraft olmadığı için yapamıyor olabilir. <clears throat> Arkadaşlar ee, heh. Arkadaşlar şimdi elimize bunları aldık. Bir de e, end portalı yapacağız. Onun için de biraz nerede onlar? End, heh, şeyde buralarda. He, arkadaşlar end portalı ve ender gözü hemencik yapalım. Arkadaşlar bazılarınız end portalının nasıl yapıldığını bilmiyor. Ee, size şöyle arkadaşlar, içten koymanız en önemli nokta, yoksa olmaz. Arkadaşlar hemen yapalım. Ve kenarları kırın. Neyse bundan zarar gelmez ama neyse. Kırdık. Arkadaşlar ve tamam. Arkadaşlar buraya da koyun. Ve arkadaşlar bitti sayılır. Tamam. İçten koyun. He, bu yamuk oldu. Arkadaşlar. Hemen koy. Heh. Tamam arkadaşlar, daha yamuk yoktur inşallah. Tamam, yamuk yok. Arkadaşlar end portalımızı oluşturduk. Arkadaşlar bir gidelim hadi. Arkadaşlar daha demin de video çektim. Video kaydı gitti nedense, ne alakaysa. Hemen çıkalım. Tamam, bir açık bir yere geldik ki. Aa, Wither. Neyse. Arkadaşlar spawn etmiştim. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Yine spawn edeyim isterseniz. Arkadaşlar Wither'ı göremiyorsunuz çünkü patlama sesi de gelmiyor. Arkadaşlar Wither'ı kapattım. Wither'ı böyle üstünü kapattım arkadaşlar. Nerede? Çok karanlık.
Arkadaşlar çok karanlık, Night Vision. Baya karanlık. Görme iksiri mi? Arkadaşlar sakar mı? Sakar iksiri. Aa, gece görüşü. Arkadaşlar ge iş. Tamam arkadaşlar. Neyse bulmamıza gerek yok. Şu parlıyordur belki. Arkadaşlar hemencik koyduk. Arkadaşlar ikinci videomuz da oldu. Vurunca gidiyoruz. Hadi patla. Bam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir şey olmadı. Tek biraz bug oldu, o kadar. Lag oldu yani. Her neyse adı neyse. Arkadaşlar bu arada burası yanacak ama. Çünkü lavı lavın içine koydum. Dur bak. Aa, video kardeş. Ne haber? Patlat. Arkadaşlar şimdi de ejderha. Ejderha da sıra arkadaşlar. Bildiğimiz Allah Ender Dragon. Arkadaşlar bu arada bu klavyeyi Google Play'da Gboard diye bulabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Durun. G B R yazarsanız arkadaşlar böyle tamam bulabilirsiniz. Şimdi slash summon ejderhayı almayı bilmiyorsanız hemencik alın. Dragon diye. Ha, Ender mi? Düzeltmişler arkadaşlar. Eskiden Dragon'du diye hatırlıyorum. Ender Dragon yazalım hemen. Dragon. Ve arkadaşlar çağırdık. Tamam. Öf öf öf. Arkadaşlar Ender ejderhası Wither Wither. O arkadaşlar kasıyor kasıyor kasıyor. En iyisi gideyim ben arkadaşlar normal dünyama. Değil mi? Yoksa biz burada öleceğiz. Portalını yok ederiz. Manyak ejderha.
Tamam arkadaşlar. Şimdi gelelim end portalına. Neredeydi end portalı? Aa, end portalını bulamadım. Buralarda falan mıydı? Aynen. Uzaklaşmış. Işınlandım. Arkadaşlar hadi bismillah. Gidiyoruz. Bam. Device. Keşke video dünyası olsaydı da orada da yapsak. Ender Dragon. Şu an end portalına gidiyoruz. Wither portalı niye yok? Ruhkumu portalı niye yok? Heh. Yine arkadaşlar. Arkadaşlar Night Vision'ı iptal et. Slash Effect Steve Clear R. Arkadaşlar silin. No. O ne ya? Tabletim bozuldu zannettim. Hı. Arkadaşlar şu an en ejderhası var. Acaba bunlar kapışır mı? Yok, basit. Ejderha gelmesin döverim. Yıkar. Saldır şimdi Ender ejderhası. Ender ejderhası mıdır? Nedir? Saldır Wither. Her yeri patlat. Uy. Arkadaşlar Enderman sinirlendi. Vurabileceğiz sanki. Hemen bin kat ejderha. Manyak. Arkadaşlar kavga mı edecekler? Yoksa arkadaşlar mı? Hemen bir bakalım. Nerede? Wither'ımız. Uy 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 uy. Ejderha nerede? Ejderha orada da. Wither yok şimdi. Arkadaşlar işini yapacağım. Şimdi. Eyvah. Şimdi. Arkadaşlar bir çekilin. Savaşalım. Savaşın. Savaşın. Dur. Önce şey topla. Oha. Oha oha. Oha abi. Üf. Arkadaşlar kavga etmiyorlar. Wither. He, Wither kaçıyor. Arkadaşlar Wither kaçıyor. Baksana kayboldu. He. Kim vurdu la Wither'ı? Ben vurmadım.
Oha oha oha. Çöktü. Arkadaşlar gerçekten. Oha oha. Oha arkadaş. Başka ne var saldırıcı olarak? Hmm. Arkadaşlar şuna nasıl olur? Uyandırıcı değil. Sinir bozan. Çok gıcık oluyorum arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar bildiğiniz çöktü. Oyun çöktü. Oyun çöktü. Oyun çöktü. Geri nasıl döneceğim ben? Arkadaşlar bir bekleyelim. Ay, arkadaşlar en iyisi bir kill çekeyim yoksa ölmeyecekler bunlar. Kill slash kill. Arkadaşlar ee, şimdi et A'ydı galiba. Et A. Değil mi? Aynen arkadaşlar. Et A yazın ve öldürün herkese. Sizi öldürüldü. Niye Enderman değil? Niye ben? Slash Summon T N T T N T yazdım arkadaşlar. elli tane yazsam yeter. Ha, bir tane bıraktım. Ha. Şimdi patla. Pat. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kasarak veda ediyorum. Oh, ne oluyor ya? Bir dahaki bölüm ne olur bilmem. Ha, bu arada arkadaşlar e, Clash Royale'den bahsedeyim. Clash Royale'de e, büyülü sandık çıktı. Arkadaşlar e, büyülü sandık çıktı. Aa, Wither'ın daha demin canı çok düşmemiş miydi? Saldırı. Kalbi var şu an. Arkadaşlar Ender ejderhası yenecek mi acaba? Bakamıyorum da. Dönemiyorum arkadaşlar. Bizim kırılacak hemen.
Arkadaşlar siz, siz olun, böyle bir şey denemeyin. Manyaklık gibi bir şey bu. Arkadaşlar hayır. Aa gitti. Evet arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar e, Clash Royale ile ilgili iki tane daha bir şey söyleyeyim. İksir toplayıcısı çıktı. Nereden dersen hmm, al işte ücretsiz sandıktan nasıl e, şey çıktı derseniz iksir toplayıcısı altıncı arenada çıkıyor. altıncı arenaya çıktım. Ve onun destesini de gösteririm arkadaşlar. Bir dahaki bölüm Clash Royale olabilir belki ya da Minecraft yine. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ee, aa, Ender ejderhası doldurdu. Neyse arkadaşlar kapıştırdık. Bir şeyler yaptık. Introyu da koymadım arkadaşlar. Ee, koyamadım. Ee, sinirliydim. Bugünlük bu kadar. Sizi seviyorum. Veda etmek için. Sizi seviyorum ve bye.